Biz hep şöyle başlıyoruz. Söz verdik mi mutlak surette yaparız. Neyi kastediyorum buradan? Bizim belediye başkanlığı beyannamemizde, seçim beyannamemizde Yeşilırmak'tan bahsediyoruz. Bu Yeşilırmak yemyeşil akacak. Yani bizim gençliğimizdeki efendim veya çocukluğumuz dönemde hani eski tabirle şöyle söyleyelim. Biz bu ırmakta çimiyorduk. Yani yüzmeyi bu ırmakta öğrendik. Onun için bu ırmak böyle akacak derken ve seçim beyannamemize koyduk. Amasya için çok önemliydi. Çalışmaları başlattık. Her şeyden önce özellikle ve özellikle efendim Sayın Valimize Amasya halk adına, efendim özellikle şahsım adına, benim hayalim olduğu için şahsım adıma diyorum, gayretlerinden, özverisinden dolayı çok çok teşekkür ederim. Yine zaman zaman büyüğümüz Levent abiyle bu konuyu istişare ettiğimizde hemen zaten hiç onun hayrı yok. Hemen hemen gidelim diyor. Efendim gerekeni yapalım diyor. Ondan da Allah razı olsun. Bu Yeşilırmak Amasya için çok önemli. Ben şöyle söylüyorum. Dünyada tek. Coğrafyacılarla tartışırım bunu. Şehrin ortasından ırmak akan dünyada tek mekan burası. Cenab-ı Hak sadece bunu Amasyalı'ya, Amasya'ya gelenlere, bu ırmağı seyredenlere gönül huzuru, ruh huzuru versin diye burada halk etmiş. Sulamada, şehir içine girdiğimizde, efendim içmede herhangi bir şeyde bir işlev görmeyen, sadece özgür ağırlığıyla akıp giden bir ırmak. Dünyada bunun benzeri yok. Bazıları diyor ki işte Budapeşte, ben de diyorum ki onun üzerinde işte büyük büyük tonajlı gemileri geçiriyor, ticari amaçlı kullanılıyor. Bizim ırmağımız sadece şehrimize güzellik, gözlere zevk vermek için Allahu Teala tarafından halk edilmiş bir ırmak. Bizim de buna Amasya'ya yakışanı yapmamız lazım. İşte arkadaşlarımız bu konuda çalıştılar. Efendim bu ırmağın aşağı yukarı bir 300-500 senelik geçmişini Tokat Üniversitesi'nde şey yaptık, incelettik. Sayın Valimiz bunu duyunca bizleri toparladı. Dedi ki buna efendim paydaş olarak bura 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 beraber yine özellikle devlet su işlerinden Turgut Bey'in de abimizin de bu konuda çok yoğun gayretleri var. Çok yoğun özverisi var. Bu gönül işi. Eğer gönüllünüzde yoksa bunu yapma şansınız yok. Evet, biraz önce Turgut Bey'in söylediği gibi hakikaten Amasya Belediyesi'ne çok masraflı. Her gün burayı ilaçlıyoruz. Her gün ilaçlıyoruz. Şimdi eski tarihleri hatırladığınız zaman Amasya'da böyle sivrisinek kovalardık. Var mı şimdi sivrisinek? Sivrisineğin ne sebebini bu şehre yasak ettik.
Ama çok da para masraf ediyoruz. Onun için hem ondan kurtulacağız hem şehrimize bir güzellik gelecek. Projeyi ileride inceleyebilirsiniz. Efendim projenin üzerinde çalışan işte burada Yeni Han var, Ali Üzer Bey var. Efendim arkadaşlarımız var. Devlet Su İşleri'nin katkısı çok büyük. Avamda bizim gayretlerimiz var. Sayın Valimizin <coughs> efendim ileri ileri efendim talimatlarıyla buraya kadar geldik. Bizim için en mutlu gün. Hayatımızdaki hayallerimizden bir tanesini daha gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Biiznillah bu da yerine gelecektir. Biraz önce Turgut Bey'in aktardığı gibi kademeli şekilde bir temizlik harekatı başlamıştır. Bugün bunun başlangıç talimatı verilmiştir. Bu konuda Amasyalı'ya hayırlı olsun diyorum. Efendim, Amasyalı bundan 50 yıl önceki ırmağına inşallah önümüzdeki günlerde daha yapacağımız şeyler var. Sadece bu temizlikte olmuyor. Bazı olması gerekenler var. Orada da çalışmalarımız var. Bizim derdimiz bu ırmağı yemyeşil akıtabilmenin mücadelesini vermektir. Evet. Amasyalı'ya verdiğimiz sözlerden birini daha icra etmenin onurunu yaşarken bu konuda bize destek veren, bizi yönlendiren Sayın Valimiz, Sayın Vekilimiz ve hizmette hiç sınır taşımayan Turgut Müdürümüz başta olmak üzere hasreten tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ne mutlu Amasyalı'ya diyorum.
Ne mutlu. Teşekkür ederiz.